Evet, taşımaya ben geldim.
Hangi abi iyi misin?
Abi sakin, sakin.
Bayan bacağında sıkıntı var.
Abi tamam. Hanımefendi siz hareket etmeyin. Sadece gel.
Abi şu arabayı alın şu arabayı.
Ayarlıyorum. Bekle abla. Şu damar yolu malzemesi eğer hasta çıkacaksa şuna hemen damar yolunu sen aç.
Arkadaşlar.
Şunu başına.
Bakın söylüyorum.
Müsaade edin.
İki yaralı var bir vagonda, onun başına geçer misin? Onun başına geçer. İki yaralı var. Başına yan son alacağız onları. Hiçbir kod başlamaları var. Değişik durumlar haber var bana.
Arkadaşlar sağlam olanlar bak yardım etsin. Buraya yardım edelim. Yardım edelim arkadaşlar.
Abi sana takım ekibini hazır tut.
Bekle, bekle. Var mı diğer?
İleri doğru git. İleri doğru git. İleri doğru. İlerle. Sedye dur abi, onu sabit tut. Ortalayalım, kaldır. Kaldır. Devam. Evet, sen kaldır. Şu hasta var. Yarı kapat abi, yarı kapat.
Hangi hastaneye gideceğiz?
Bağlayalım. Bekle abi, şu anda başkasını söyleyeceğim.
Bir anda tramvaylar kafa kafaya vurdu. Hani sinirden elim ayağım da titriyor. Yani bayağı bir şoktayım şu an. Birkaç kişi öyle hani yaralandı. Bir tanesi zaten gözümün önünde direkt o tramvayın köşesine, o tutunma direğinin olduğu yere çarptı. Kafası gözü falan yarıldı. Evet. Şimdi işte şu an tramvay durağın sürücüsü sıkıştı. Yani tramvay sürücüsü sıkıştı, onu kurtarmaya çalışıyorlar. Hani kaç kişi yaralı tam olarak bilmiyorum ama hani çok yaralı var.